Evet, Malatya'da 5 Ocağı 6 Ocağı bağlayan gecenin sabahında sanırım 4'ü 20 geçeydi. Ben böyle deprem yaşamadım. 3 yıl önce 24 Ocak'ta bir yaşamıştık. 6.8 demişlerdi ama 7'nin üzerindeydi. Bu 8'in üzerindedir. O kadar şiddetli ve uzun sürdü. Şu anda elektrikler, doğalgaz, internet her şey kesik. İnsanlar araçlarıyla doluşup karşımdaki alana, Beylerderesi'nin kenarındaki boş alana geldiler. Hep oraya sıralandılar. Ben içeriden çıkmadım. Şimdi Malatya köyleri, ilçeleri ne durumdadır acaba bilmiyorum. İnternet kesik. Diğer taraftan baktım. Ana caddede de insanlar akın akın yürüyorlar. Kent merkezi daha hareketlidir. Diğer 24 Ocak'ta kent merkezinden arabalarına doluşup köylere doğru akın etti insanlar, kaçtılar. Sabaha kadar kaldırımlarda ateş yaktılar. İçeri girilmemişti. Yine böyle karlı bir gündü. Bu kadar şiddetli, bu kadar uzun süren bir deprem yaşamadım. Diğer deprem böyle değildi. O da çok şiddetliydi, çok korkutucuydu ama. Kızılay'ın kan emicileri fırsattan istifade gelmişler. Kan bağışı için meydana lütfen diyorlar zaten. Böyle dilenci gibi yolları kesiyorlar. Vatandaştan bağış olarak aldıkları kanı sonra vatandaşa ihtiyacı olduğu zaman satıyorlar. Bunu bizzat kendilerinden öğrendim, yani duyum değil. Vatandaşı çıkardılar, henüz can kurtaran gelemedi. Buraya bir döşek koydular. Battaniye. Şurada battaniyeye yatırdılar. Üşümesin diye. Ay müthiş. Müthiş, yer yerinden oynadı. Mahvolduk. Mahvolduk. Kalanları da yıktı. Ay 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 ay.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya Rabbi bize yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bize yardım eyle.
Bu kadar korkunç.
Ya Rabbi bize yardım eyle.
Ay bomba attılar. Sanki bomba attılar. Çok korkunç.
Gülbeyaz. Gülbeyaz. Gülbeyaz.
Gene geliyor, gene geliyor, gitme. Gel, gel, gel. Gene geliyor, gitme. Ay şu minare çok tehlikeli.
Tamam.
Biz bir daha ilk gibi olmaz diyorduk ama çok kötü oldu. İlkinden daha kötü oldu. Sanırım Şubat ayındayız. 6 Şubat 2023.
Sakin olun. Sizin orası açık alan.
Saat 13 gibi olabilir saat. Sanırım 13'e geliyordur, bilemiyorum, bakamıyorum şu anda. Teyze camiden yarısı kalmıştı işte. Onu da yıktı. Bu kadar kaldı. Toz içerisinde şu anda yıkımdan sonra. Burada Bakırcılar Çarşısı'nın hemen bitişiği sayılır. Burada oteldi. Bakın şu hemen şu anda karşımda görünen Bakırcılar Çarşısı. Onun kuzeyindeki, arada dar bir sokak var. Onun kuzeyindeki otel bu.
Toz bile kıpırdamamış şurada. He.
Hayır, böyle bir deprem olamaz. Olmamalı oldu ama işte ne yapayım? Vallahi ne diyeceğimi şaşırdım galiba heyecandan, korkudan.
Bu da Kertik Sokağı. Yani Abbas Efendi. Camiye giden Abbas Efendi Sokağı'ydı. Adını değiştirdiler. Kertik yaptılar.
Bugün ayın kaç olduğunu bilmiyorum. Hangi aydayız onu da bilmiyorum. Ama yaşadığımız o 7.7 dedikleri, 7.8 dedikleri iki korkunç depremin üzerinden 10 gün geçti hesapladım. Bugün 11. günü galiba. Tarihleri falan da karıştırmaya başladık. Ben bugün ilk kez hafıza kaybı yaşadım. Kayıt altına almak için konuşuyorum şu anda. Sadece o iki büyük sarsıntı, şiddetli, korkunç sarsıntı anını hatırlıyorum. Geçmişe yönelik silme var. Acaba insan beyni kendini korumak için mi? Ama niye ondan önce güzeldi, onları niye siliyor? O deprem anını silse ya. Yok. Sadece o ikisi var, o şiddetli kaos hali. Onlar çok canlı. Keşke onları silse belleğimden. 10 gün bitiyor bugün ve ben ilk kez bugün yaşadım. Geçmişim silindi sanki. Bir tek geçmişime ait o iki şiddetli deprem anı var. O korkunç an. Dünyanın sonunun geldiği an. Umarım geçicidir. Belki de insan belleği kendini koruma altına alıyor olabilir diye düşünüyorum. Sigorta yattırmamak için. Şu anda Malatya'da insanlar sadece barınma, ısınma, yeme, içme ve hayatta kalabilme mücadelesini veriyorlar. O nedenle ruh halimizle ne kendimiz ne de başkaları ilgilenebiliyor. Öyle bir birim de yok. Hani ruhsal yönden bizi teselli edecek, işte bu doğal mıdır, değil midir ya da ne yapmamız gerekiyor onu söyleyecek hiçbir birim, hiçbir kişi yok. Başka zaman olsa cak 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 konuşurlar.